Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Psikoloji Bölümü son sınıf öğrencisi Bedirhan Yıldırım. Bugün sizlerle psikolojide okuma dersi kapsam, dersimin kapsamında e, Catherine Meyer'in Psikanalizin Kara Kitabı adlı eserini hep beraber inceleyeceğiz. E, bu kitap psikanalizin tarihine dair tartışmalı bir eser. E, bu videoda öncelikle yazarın hayatına kısa bir bakış açısı yapacağız. Sonrasında da kitabın ana tezlerini, ele aldığı konuları ve neden bu kadar önemli bir eser olduğunu hep beraber inceleyeceğiz. E, isterseniz kitaba geçmeden önce yazarımızın hayatından kısaca bir bahsedelim. Catherine Meyer bin dokuz yüz elli yedi yılında Fransa'da doğmuştur. Bir gazeteci, yazar ve aynı zamanda siyasal bir danışmandır. Özellikle siyaset, psikoloji ve din alanlarında yaptığı çalışmalarla tanınmaktadır. Uzun yıllar çeşitli Fransız dergilerinde gazetecilik yapmış, sonrasında kitaplar aracılığıyla entelektüel çevrelere büyük yankı uyandıran tartışmalara imza atmıştır yazarımız. Meyer, Le Point ve L'Express gibi önde gelen dergilerde editörlük yapmış. Aynı zamanda ise bir dönem Fransız hükümeti içinde medya ve strateji danışmanlığı görevlerinde bulunmuştur. Ancak onu ulusal anlamda ölçekte tanınır yapan şey psikanaliz ve Freud'a yönelik eleştirilerle dolu olan Le Livre Noir la Psychanalyse adlı çalışması oldu. Kitap Türkiye'de Psikanalizin Kara Kitabı olarak çevrilmektedir. Bu kitapta psikanalizin bilimsel bir temel taşımadığı, etik, metodolojik ve terapötik anlamda ciddi sorunlar içerdiği iddia edilmiştir. Meyer'in bu çalışması psikanalize yönelik eleştirel bakış açısı olan çok sayıda uzmanı bir araya getirmiş kolektif bir yapıdadır. Dolayısıyla Meyer bu kitapta psikanaliz tarihine karşı çıkan entelektüel, entelektüellerin sesi haline gelmiştir. Kitabımızın yapısına geldiğimizde ise arkadaşlar, kitap Meyer'in editörlüğünü yaptığı bir derleme çalışmasıdır. Aralarında psikolog, psikiyatrist, filozof, nörolog ve bilim insanlarının da bulunduğu yaklaşık kırk yazarın katkılarıyla hazırlanmıştır bu kitabımız. Kitabımızın ana amacı ise arkadaşlar, psikanalizin hem tarihsel gelişimini hem de günümüzdeki etkilerini eleştirel bir şekilde gözler önüne sermektir. Kitabın ana temalarına ve tezlerine geldiğimizde ise ilk olarak Freud'un mirası ve gerçeklik var arkadaşlar. Kitap, Freud'un birçok teorisinin temel, bilimsel temelden yoksun olduğunu ve kişisel gözlemlerine dayandığını savunmakta. Freud'un vakalarının manipülatif şekilde yorumlandığını, hatta bazı sonuçların bilinçli olarak çarpıtıldığını ileri sürmektedir. Özellikle Anna ve Dora vakaları üzerinde detaylı şekilde durulmuştur.
İkinci olarak ise psikanalizin bilimsellik sorunu var. Meyer ve katkı sunan uzmanlar psikanalizin modern bilimsel psikoloji ve psikiyatriye göre geride kaldığını savunuyor. Ölçülebilir, tekrarlanabilir ve objektif verilere dayanmadığı için bilim dışı bir alan olduğu vurgulanmaktadır. Karl Popper'in yanlışlanabilirlik kriteri temel alınarak psikanaliz bir tür dogma olarak tanımlanmaktadır. Üçüncü olarak terapötik etkisizlik ve zarar var. Kitapta klasik psikanaliz yöntemlerinin birçok vakada etkisiz, hatta zararlı sonuçlar doğurduğu iddia edilir. Bazı vakalarda tedavi sürecinin uzadığı, hastaların istismar edildiği ya da travmalarının derinleştirildiği örneklerle sunulur. Terapötik müdahalelerde etik ihlaller, özellikle aktarım, karşıt aktarım süreçleri ciddi eleştirilere tabi tutulur. Dördüncü olarak alternatif terapi yöntemleri. Kitap, psikanalizin yerine bilişsel davranışçı terapi yani B D T, E M D R, sistematik aile terapisi gibi modern terapi yöntemlerinin daha etkili ve bilimsel olduğunu belirtir. Freud'un görüşlerinin günümüz psikoloji dünyasında hala merkezde tutulmasını entelektüel, entelektüel bir dogmatizm olarak değerlendirilir. Beşinci olarak psikanalizin kültürel gücü. Meyer, psikanalizin sadece bir terapi yöntemi değil, aynı zamanda entelektüel ve kültürel bir hegemonya kurduğunu söyler. Fransız entelektüel dünyasında psikanalizin dokun-, dokunulmaz oluşu eleştirilmektedir. Eleştirel düşünce açısından baktığımızda kitap her ne kadar bazı alanlarda sert olsa da önemli bir boşluğu doldurur. Psikanaliz karşısında eleştirel düşüncenin gelişmesinde katkıda bulunur. Bu yönüyle bilimsel şeffaflık, etik sorumluluk ve kültürel çoğulculuk gibi değerleri savunur. Yani, yani günümüzde hala da psikanalizle ilgili, Freud'un psikanaliziyle ilgili, e, pek çok çalışmalar var. Pek çok, e, kitaplar yazılıyor, makaleler yazılıyor, dergiler yazılıyor belki. Ama bu kitap onlara öncülük eden güzel eserlerden birisi. E, bilimsel bir şekilde, şeffaf bir şekilde etik değerleri de göz ardı etmeden güzel bir şekilde her şeyi açıklıyor bir kitap. O yüzden, e, ben herkesin okumasını ve çalışmalara da öncülük etmesini tavsiye ediyorum buradan. Son olarak baktığımızda Psikanalizin Kara Kitabı sadece Freud'a değil, modern psikolojik düşünceye yönetilmiş büyük bir eleştiri niteliğindedir. Tabii ki kitabın görüşlerine katılıp katılmamak sizlere kalmış arkadaşlar. Ancak eleştirel bir perspektifle okumak Bize hem geçmişi hem de günümüz terapilerini sorgulama şansı vermektedir. Eğer psikolojiye ilginiz varsa bu kitap kesinlikle üzerine düşünülmesi gereken bir eserdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımda kitabın içindeki bölümleri teker teker daha detaylı bir şekilde inceleyeceğim. O videolarıma da göz atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.